Of of, gelen geçen kayıyor.
Randevu evine dön.
<laughs>
Ben de var ya na, robot dansı mı yapıyorum, ne yapıyorum?
İntihar edeceğim, sokarım böyle hayatı. Hakan gel, benimle misin değil misin?
Geliyorum.
<laughs> Aa, kahverengi de.
<laughs>
Oha! Atla be dostum. Ne yapacağım bu hayatı?
Atla var. O nasıl bir atlayış lan?
Evet, şu an Tetravalli'yi izliyoruz. Çok fena.
Çok güzel modellenmiş. Texture'larını sokayım. Upon the stage.
Aa. Allah! Götümü koklayan var.
Tam tersi oldu şu. Oha.
Oha! Ben dansöz gibi kıvıltıyorum. Bana para yapıştırsalar. <laughs>
Kalkamıyorum lan, bu ne? Oha, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ayağım takıldı ipnenin eline.
<laughs> Yeşili ne yapıyor öyle ya?
Geliyor. Geliyorum kahverengi.
Parçalarla patlayıcı mı?
Aa!
Oha.
Oha! <laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum ki, dur dur ben çökerteceğim. Benim taraftan kırılacak şimdi. <laughs> Oho!
Oha. Yeşili taklat.
<laughs>
Bu ne ya?
Herkes sapıttı. Hayvan oğlu hayvan, kafama bastın, rahat dur.
Adamın ayağı mı kırıldı lan?
Evet, taşa soktum şu an ama devam ediyor.
Heh. Ya. Şu geriye basınca niye kendini bırakıyor? Ne saçma şey. Kalkamıyorum, bu ne ya?
Bak bak, bir gün ne oldu biliyor musun? Bu oyunu oynarken sağdan bir tane kahverengi geldi, ona bir koydum fırladı tavana. Sonra soldan bir yeşillik kaydı geldi, bir koydum ona sonra tavana. Ondan sonra bir tane beyazlı geldi, atladım üstüne.
Oha, ne yapıyorsunuz?
Sen yarım saattir kalksana şuradan, boş ver beni.
Bir kalsam.
Dur bak, kıracağım şimdi anasını belli. Osurdum adamın kafasına. <laughs> Herkes üstüme atlıyor.
Aa.
Oha, yeşilliğe bak. Kahverengi zaten uçmuş, nereye gitti? Adam intihar etmeye gidiyor. Bu nasıl bir hayattır?
Ne güzel. Kahverengili hayattan bezmiş.
Adam akbil, ak, akbilde bilmiyor.
Adam yere yatsa kamufle olacak ya.
Aynen. Hayvan oğlu hayvan ya, atladı üstüne.
<laughs> Oha.
Oha oha, ağızda olan bana oluyor arada.
Oo. Adamın kafasını ayağımla sıkıştı.
Hakan çık üstümden.
Ne yapıyor lan bunlar?
O <laughs> yeşil.
Evet, isimlerimiz belli. Yeşilli, mavili, beyazlı, kahverengili.
Kalkamıyorum ya.
Evet, taşa soktum ve düştü. Oh. Hakan pardon ben. Lan çık şuradan bir kalkayım mı çık?
Kaldırdım seni.
Bak şimdi uçacağız.
Türk Hava Yolları'yla.
Oh. Berkan Hava Yolları.
Oha yeşilliğe bak.
Yeşiller. Ya kıçımda nefesini hissediyorum.
Hop.
Çek şunu. Oo!
<laughs> Kahverengili uçtu lan.
Kahverengine sokayım ya.
Harbi uçtu o.
Oha götüme bak.
Kanatlandı bildiğin.
Taş gibi he. Hakan çek şu bacağını ya. Rahat rahat hareket edemiyor.
Kalkabilsem.
<laughs> Oh, tuttum bacağını. Ağzıma tekme. Ayağım bok kokuyor Hakan.
Ne yapıyorsun?
Hiç yıkamadın mı? <laughs> Götüne bak. Ay Ayağın Recep İvedik gibi kıl dolmuş.
Kalkamıyorum lan, bu ne?
Aa, üstüme atlayan var.
Ne güzel.
Hadi be, kalkıyordum ha.
Kalk.
Bak.
<laughs>
İşine geliyor. Ananı satayım, ufak bir şey parçasıyla.
Kayıyorsun.
<laughs> Striptiz yapıyor kahverengi.
Kahverengiliğe kayıyorsun. Uçacak o aşağı.
Kare beyinli seni, gel buraya.
Hop.
Hakan gel, köşeye sıkıştırılmış şu yeşilliği. Lan Hakan gitme benim. Oha! Hakan gitme!
<laughs> Çok güzel uçtum.
Gel kay, yeşilli istiyorum ben ona kayacağım şimdi. Bir dönersem üç yüz altmış derece çok. Hayır, intihar etme, ben sana kayacağım.
İntihar etmiyor, dönüyor.
Yeşillinin suçu ne geliyor? Allahu Ekber! Vay be, yere serdi beni.
Tek gidişte.
Oha, adam <laughs> kafasını taşlara vuruyor.
Harbi uçmuş.
Lan bir doğrulsam görecek o ebeni.
Çakır keyif lan bu.
Ah, tam pozisyon. Hadi be. Ne yapıyor? <laughs>
Dans ediyoruz.
Ama o dansı kimse yapamaz biliyor musun? Dansı Oha, uçtu adam.
Uçar. Red Bull kanatlandırır.
Değiştirelim abi, başka bölüm yok. Bak arkadakiler. Bu arada bu oyunun güzel bir tarafı menünün arka tarafındaki şeylerin kırılması. Bu neymiş?
Merdiven miydi o?
Oo güzel. Hakan.
Ne var?
Döverim seni. Adam direkt savunmaya geçiyor.
Oh be. Otur gitsin, uğraşayım ha.
Oha. Hakan sen kısa yoldan takla atıyor.
Ne güzel aşağı uçtum.
Oo yeşilliğe bak.
<laughs>
Oğlum kahverengili falan nasıl iniyor lan? Adam ayağını tutuyor öyle iniyor.
Beni easy.
Evet izledim, ortadan amına koydum. <laughs> Hayır düşüyor.
Oha.
Hakan arkaya düşme.
Uçuyorum. Düştüm.
Oha! Siz kısa yoldan iniyorsunuz, biz takla atı at.
Oha.
Geliyor kahverengi.
Gelsin. Tam üstüme düşecekti.
Neyse kurtardım seni. Oh! <laughs> Yuh!
<laughs> Dans ediyorum ben.
Bu oyun nasıl bir oyundur? Ben de geleyim. Evet sevgili gerizekalı oyun sever.
Yeşili ne kadar güzel yuvarlandı ya. Nur topu gibi. <laughs>
Oha sarılıyor bana ya.
Oh.
Suya düşen yılana sarılırmış. Oha ağzıma oturdu.
<laughs>
Hakan çık şuradan. Ah oha bacağını kaldırıyor adamı.
Yuh.
Felç edecek. Hayda ben de felç.
Oha.
Oyun çok gerizekalı bir bir şey olsa da çok eğlenceli. Ama sizi tecavüz edebiliyor. Hakan beni bırakıp gitme lütfen. Lütfen. Atla atla. Şimdi atlayacağım sana. Önümde kahverengili olsaydı süper olurdu. Daha demin hep götümü kokluyordu ona.
Ne güzel.
Oha! <laughs> Hakan dikkat et.
Oha.
Hakan süper bir takla atıyor.
Yeşilli kalkmak için çabalıyor ya bildiğin.
Ben kahverengiliği kayacağım. Ay su. Hayır. Hayır yapma.
<laughs> Oha.
Ah kalktım. Kalkamadım. Aa!
Ben de atlıyorum, bana ne.
Düştüm. Yeşili ne yapıyor? Merdivenle ilişki.
Hakan seninle ilişkiye girecek kahverengi. Kabul ediyor mu bunu?
Hayır.
Yarım saat senin atlamanı mı izleyeceğim? Maymunlar var ya. Oha! Adam direkt beni uçurdu. Ben kısa yoldan atlıyorum. Oha lan, kahverengi daha birkaç saniye önce Voppa Gangnam Style yaptı lan. Ata biner gibi yaptı, gördün mü ellerini?
Hayır.
Kafana oturuyor şu an bir şey. <laughs>
Öldüm lan. <laughs>
Kafan adamın götüne kaçtı. E, oha yalatıyor benim adamı.
Oha, ne yapıyorsun?
Tövbe tövbe, nasıl bir sumo <laughs> girişidir.
Bana bak ya.
Evet, sarhoş sumo görüşü. Aa!
Ne güzel düştün ya.
Evrenden çıktım lan.
Oha.
Aa, atom çekirdeği var burada.
Atom çekirdeği mi?
Ha, az da Allah. Yer çekirdeği değil mi o? Yer çekimi çekirdeği. <laughs> Ay ananı çekirdek çitleyin.
Oha, ne yapıyorum?
Oo götürün. Oo yumuşak yerlerime otur.
Ne güzel.
Oha, kafamı osurdu.
O
Hakan atlama. Ne oldu?
ya.